Kanalımdan ve mutfağımdan herkese saygılar, selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yine harika bir tatlı yapalım. Şimdi malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Karıştırma kabıma ben ilk önce 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı su, 2 yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta ekliyorum ve malzemelerimi karıştırıyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tatlı sevgili arkadaşlar. Mutlaka kaydedip denemenizi isterim. Her katı kat kat ayrılan çıtır çıtır nefis bir baklava diyebilirim. Bu tarifim için 6,5 su bardağı un kullandım. Sizler de unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Daha az veya daha fazla un kullanabilirsiniz. Yumuşak kıvamda hamur yoğuracağımız için unumuzu mutlaka azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir fiske tuz ve bir paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi unumu azar azar eklemeye devam ediyorum. Neredeyse ele yapışan yumuşaklıkta bir hamur yoğurdum. Daha sonra masamın üzerine bir miktar un serpiyorum ve hamurumu masaya alıyorum. 1-2 dakika kadar da burada yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde toparlandıktan sonra şimdi sizlere yumuşaklığını ve kıvamını da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok yumuşak kıvamda bir hamur olmalı. Ununuzu söylediğim gibi mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumu 3 eşit parçaya böldükten sonra beze yapıyorum. Hamurumuzun kıvamı ne kadar yumuşak olursa baklavamızı açmak da bizim için o kadar kolay olacak. Ayırmış olduğumuz her bezenin bir tanesinden yine 5 eşit parçaya ayırıp bezeler yapmaya başlıyoruz. Un serpmiş olduğum tepsime bütün bezelerimi alıyorum. Bu şekilde 15 tane beze yapıyorum.
Bütün hamurlarımı bezeledikten sonra üzerini bir poşetle kapatıyorum ve dinlenmesi için 20 dakika kadar bekletiyorum. Bu arada biz şerbetimizi hazırlamaya başlayalım. Tenceremize 3,5 su bardağı şeker, 1 dilim limon ve 3,5 su bardağı su ilavesi yapıyorum. Şekerimiz biraz eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağıma alıyorum. Kısık ateşte 25 dakika kadar kaynatıyorum. Dinlenmiş olan hamurlarımı şimdi açmaya başlayacağım. Görüyorsunuz yumuşaklığını, kıvamını. Ne kadar dinlenirse o kadar açması da kolay oluyor. Bir miktar nişasta serptikten sonra hamurumu merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Bu şekilde hamurumu biraz büyüttükten sonra oklava ile açmaya devam edeceğim. Nişastanın içine bir miktar un ilave ettim. İkisini karıştırıp hamurumu o şekilde açtım. Aralarda sizlere püf noktası vereceğim için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Baklavalık yufkalarımızı açabildiğimiz kadar ince olacak şekilde açalım arkadaşlar. 5 tane bezeyi ince olacak şekilde açtım. Bir kenara koyuyorum ve üzeri kurumasın diye bir bezle kapattım. Zaten kesinlikle hamurlar birbirine yapışmıyor. Burada da bunu belirteyim. Yufkalarımı ince olacak şekilde açtım. Daha sonra kenara alıyorum. Arasına sürmek için 200 gram tereyağını ocakta eritiyorum. Köpüğünü bir süzgeç yardımıyla aldıktan sonra içine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. İlk yufkamı masanın üzerine serdikten sonra eritmiş olduğum tereyağından her tarafına gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürüyorum. Bu şekilde 5 tane yufkayı üst üste koyarak aynı işlemi uyguluyorum. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yeni videolarımdan haberdar olabilmeniz için ve ilk önce sizin görebilmeniz için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı ve videom hakkındaki önerilerinizi bana bildirirseniz sevinirim. Beni nereden takip ettiğinizi yorum kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Bu şekilde 5 tane yufkayı yağlayıp üst üste koyduktan sonra en üst katına da yağ sürüyorum ve ince çekilmiş olan cevizden bir miktar üzerine serpiyorum.
İki kenarından katladıktan sonra 3 parmak genişliğinde rulo şeklinde sarıyorum. Küçük çay bardağıyla hamurumu kesmeye başlıyorum. Hamurumun diğer tarafından da aynı şekilde bardakla kesmeye devam ediyorum. Hazırlamış olduğum tatlılarımı fırın tepsisine diziyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra diğer hamurlarımı sırasıyla açmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi hamurlarımı açıp teker teker 5 katını da yağladıktan sonra cevizini serpiyorum ve aynı şekilde 3 parmak genişliğinde olacak şekilde hamurumu sarıyorum. Çay bardağı yardımıyla hamurlarımı keserek şekil veriyorum. Bu şekilde piştikten sonra bütün katları ayrılacak. Tatlımızın üzerine artan yağdan sürdükten sonra fırında kızarana kadar pişiriyorum. Herkesin fırını farklılık gösterebilir arkadaşlar. Mutlaka kontrol ederek pişirmenizi tavsiye ederim. Artan parçaları da küçük bir borcama aldım ve üzerine yağ sürdükten sonra onları da fırında ayrı bir şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi tatlım çok güzel bir şekilde kızardı. Daha sonra tatlım sıcak, şerbetim de ılık olacak şekilde tatlıma şerbetimi döküyorum. Hiçbir malzememizi ziyan etmemeye dikkat edelim arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirelim. Bayramda sevdiklerinize ve misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz nefis bir tatlı tarifimiz. Mutlaka denemenizi isterim sevgili arkadaşlar.
Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.